Belki de çok uzun zamandan beri olması gereken, Türkiye'deki koruma meselesinin kendi standartlarını en yüksek seviyede bir akademi çatısı altında oluşturması gereken gecikmiş bir adımdır. Ama çabuk toparlayarak bu meseleyi hep birlikte götürmek durumundayız. Burada birkaç başlığı konuşmamın detaylarına girmeden önce vermek isterim. Birincisi, ilk kez bu konuda bir akademi, bir koruma akademisi açılıyor. İkincisi, bizim sadece koruma hizmetlerine yönelik misyon korumadan bir takım yerlerin korunmasına ve VIP korumaya kadar olan meselelerden ziyade bu koruma akademisinin çatısı altında hem deniz polisimizin hem de hava polisimizin de bir vesileyle temel eğitimleri burada gerçekleştirilecektir. Burada koruma hizmeti alacaklara ve vatandaşlarımıza da bir duyurumuz var. Geçmişten itibaren şu polisi beğeniyorum, şu polis benim yanımda koruma olsun diye bulunan taleplerle çok kez karşılaştık. Bu dönem bitti artık. Bu koruma akademisinden mezun olmayan, bu koruma akademisinin eğitimini almayan bundan sonra koruma görevi yapamayacak.